Seni ben amına koyayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Beni şimdi çek ya. Bugün sizlerle arkadaşlar Arda diye bir arkadaşım var.
Çekiyorum aga.
Bu 2 yıldır arkadaşımı görmüyorum arkadaşlar ve bunun üzerine Arda Ağdaya bir diss yapma, yani şey bir arkadaşlar böyle bir kışkırtma. Birazdan Ağda'yı arayacağım bu arada arkadaşlar, burada arkadaşımın kanalı. Gördüğünüz gibi Gamer Arda 34 bu da. Böyle güzel bir kanalı var arkadaşlar. Böyle 10-15 tane videosu var. İsterseniz siz de takip edebilirsiniz. Ama size kötü bir haber vereyim. Kanalını arkadaşlar kapattırdık arkadaşlar. Kapattırdığımız için bu YouTube'dan geri çekilme kararı aldı. İhtar yedirttik arkadaşlar 3 tane. Telif hakkı attık falan filan, kapattırdık arkadaşlar.
Seni ben amına koyayım Arda.
Siz de YouTube'a Arda Edis yazıp bu videoyu güzelce izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin de selamını yolluyorum. Bugün de Arda Edis'e başlayalım hocam. Şimdi Arda Ağda arkadaşımıza kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Aynen aga.
Bunu ana kanalıma paylaşıyorum hocam. Şöyle beni çek, beni buraya çek, buraya çek. Hı. Arıyorum arkadaşlar şu an Ağda'yı.
Ağda. Aç Ağda aç.
Hadi Ağda. Ağda.
Ağda. Ağda.
Ağda.
Ağda aç Ağda.
Burada Ağda açmıyor arkadaşlar.
Ağda açmıyor la.
Alo.
Alo.
Arda sen misin?
Evet.
Ben Mustafa Açık, tanıdın mı?
Evet tanıdım.
Bayağıdır görmüyorduk be Arda seni. Sesini duymadık. Bir duyayım dedim Arda.
Mustafa sen misin lan?
Evet.
Oğlum senin sesin niye böyle lan? Ergenliğe mi girdin amcık?
Yok kardeşim, mikrofon kötü mikrofon. Telefon kötü kardeşim.
Aynen aga.
Alakası yok bu arada, ergenliğe girmişsin.
Aynen aga. Arda nasılsın?
Ergenliğe girmişsin amına koyayım. Siktir git. Biliyorum sesini ya. Mal mısın? Mikrofonla alakası yok.
Aynen aga be. Arda seni en son bir yıl önce falan gördüm. Bayağıdır da görmüyorum.
Ben Teğmen'den gittim ha.
Nereye gittin Arda?
Bizim evin buradaki bir okula gittim.
Oha. Bununla bunu toplayınca 7 ediyor.
Yani 4 artı 3 olabilir. 4 artı 3 desek. Burası 7. 3 eksi 0, 3. Burası 4. Çok fena salladım ha. Pat.
Benim okul 8.30'da derse giriyorum.
Oy Arda helal olsun be. Vallahi hocam ben de saat artık 1'e derse giriyorum.
Saat 1'de mi giriyorsun?
Teğmen'le Necip Fazıl birleşti ya. Toygar Aga'yla birlikte gelip gidiyoruz.
Ha iyi bari.
Vallahi hocam Toygar Aga da
Değişmedi yani. Aynı okula gidiyorsun amına koyayım.
Toygar Aga geri geldi. Teğmen'deydi. Teğmen'de ondan sonra işte yalnız kaldı. Şu an Necip Fazıl'a geldi.
Ha iyi yaptınız.
Vallahi aga ne diyorsun? Senin durumlar nasıl aga? Yalnız mısın yoksa arkadaşların var mı?
Var ya öyle takılmacı falan amına koyayım, normal yani.
Uy Arda nasıl abi? Arda bugün sana kışkırtma yapıyoruz.
Ben hala aynı benim ya. Tek fark spora falan başladım artık.
Uy fitness'a mı gidiyorsun Arda?
Ha?
Fitness'a mı gidiyorsun?
Yok oğlum ne fitness'ı, mal mısın? Kickbox'a gidiyorum.
Uy kickbox mu? Olan var ya bize Arda bizi mi döveceksin lan? Ha? Bizi dövmeye mi hazırlanıyorsun Arda?
Ne alakası var oğlum, salak mısın?
Uy Arda yoksa savaş mı? Kendine bir ne bileyim bak Arda gidip kendi mahallede küçük çocuklar toplayıp onları eğitip onları kendi kölelerini yaptırıp sonra onları bizim üstümüze salacaksın Arda. Böyle planların mı var?
Ha, aynen amına koyayım. İskelet ordusu kuruyor.
Vallahi kurabilirsin Arda. Vallahi kendine Terminatörleri ürettiğini ve bunları suç örgütlerine pazarladığını herkes biliyor Arda.
This is your ally. You merely adopted the dark. I was born in it.
Ya siktir git ya.
Herkes.
Oğlum sen ne mal adamsın ya. Hala aynısın bu arada. Hiç değişmemişsin.
Arda seni suç örgütlerine katil diye şey vereceğim. Telefon numaranı veriyorum. Suç örgütlerine katil listelerini veriyorum seni.
Hadi boş yapma hadi. Hayat nasıl gidiyor onu söyle.
Bak hayatımız iyi gidiyor bak Arda. Deep Web'e gidiyorum. Deep Web'ten seni katil ve kaçakçı diye veriyorum Arda.
Siktir git ya.
Veriyorum Arda'cığım. Arda bugün şey senin telefon numaranı 118.80'den buldum ve Cabbar'a verdim. Cabbar Abu Evet 118.80'den buldum ve Abuzettin Kılıbacak Cabbar'a verdim numaranı.
118.80'den mi buldun? Kanka salak mısın sen? 118.80 benim numaramı bulmak için gerçekten.
118'den Arda Cihan Soy'dan yazıp numaranı buldum Arda.
Harbiden benim numaramı bulmak için 118.80'i kullandıysan cidden bu arada yazık kafana ya.
Vallahi buldum Arda. Cabbar'a verdim. Armağan değeri verdim. Cabbar seni hiç vallahi telefon numaranı hocam çok güzel kullanacağına eminim hocam. Bir şeyler yapacak.
Kullansın sikeyim ben.
Yapıyor sana.
Ya siktir git, neyin kışkırtması amına koydum ya.
Gel gel. Numaranı geylik sitelerini vereceğiz Arda.
Hadi ben şimdi kapatıyorum hadi siktir git hadi.
Evet Arda, geylik siteleri.
Evet tamam hadi.
Geylik siteleri eşcinsel olduğunu bildiriyoruz Arda. İfşanı veriyoruz Arda, ifşanı.
Don't fret. I don't ever wanna see you and I never wanna meet you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. Don't fret. I don't ever wanna see you.